Merhaba sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz YouTube kanalımızda İsrafla Mücadele Platformu adı altında bir kanalımız var. Bu kanalda elimizden geldiği kadarıyla size bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz. Ee, az önce size de söylemiştim daha önceki videoda. Siz de israfla ilgili e, elinizde video çekerseniz, bize atarsanız biz bunları yayınlarız demiştik. Geçen gün Türkiye Gazetesi'nde Osman Sağırlı'nın ve e, bir Kaan Zenginli'nin bir haberi vardı israfla ilgili. Kıtlık ve pahalılıkta bu nasıl israf diye bir manşet vardı Türkiye Gazetesi'nin. Bu araştırmayı gazeteci Osman Sağırlı yazmıştı. Araştırmacı gazeteci. Bunu baz alarak yine de e, Profesör Doktor Ramazan Ayvalı hocamız da İstikamet adlı köşe yazısında israfla hakkında dinimizin hükümlerini yazmış. Bugünkü gazetede on sekiz Nisan iki bin yirmi iki Pazartesi bugünkü gazetede yazılmış. E, dolayısıyla burada birkaç e, konulu başlıkta e, israfla ilgili yazılar e, buraya görüşlerini bildirmiş. İsrafla ilgili israf bir aşırılıktır. Yani israf gereksiz ve ölçüsüz harcamaktır diye yazmış. Hayat israfı, sağlık israfı, ilim israfı, zaman israfı gibi nice israflar vardır diye böyle bir şey yazılmış, başlık atılmış. Dolayısıyla buradan birkaç hemen satır okuyup e, konuyu kapatacağız arkadaşlar. Burada Türkçemizde savurganlık, tutumlu olmamak, tutumsuzluk kelimeleriyle ifade ede-, edebileceğimiz israf, Arapçada serf kökünden türeyen bir kelimedir. E, para, emek, zaman gibi kaynakları lüzumsuz, gereksiz yere harcamaktır. İsraf bir aşırılıktır. Yani israf gereksiz ve ölçüsüz harcamaktır. Hayat israfı, sağlık israfı, iman nimetinin israfı, kıymetinin bilinmemesi, ilim israfı, zaman israfı gibi nice israflar vardır. Dinen, aklen ve adal, adeten yeterli sayılacak bir miktarın ötesindeki harcama israf sayılmıştır. Bunun yanında bir ihtiyacı gidermeye yönelik olmayan lüks ve gösteriş uğruna harcanan her kuruş dinimize göre israftır diye yazılmış. Ama iyi kazanan, maddi durumu el veren bunu buna uygun bir harcamada bulunabilir. Daha iyi yiyebilir, daha iyi giyebilir, daha iyi bir e, muhitte, çevrede ve evde oturabilir. Çünkü Allahu Teala verdiği nimetlerin eserlerinin, izlerinin kulları üzerinde görülmesini ister. Bu da ve bundan da razı ve memnun olur diye yazmış. Hemen kısa bir e, yazısını okuduk.
Demek ki israfla ilgili Ramazan Ayvalı hocamız da, Profesör Doktor Ramazan Ayvalı hocamız da israfı kaleme almış. Bu birincisi, kısmet olursa yarın da ikincisini verecek. Yani on sekiz Nisan iki bin yirmi iki Pazartesi yayınlanmış. on dokuz Nisan iki bin yirmi iki Salı günü de devamı gelecek. İsrafla ilgili dinin hükümlerini yazacak. Dolayısıyla takip etmenizi tavsiye ederiz. Hepinize sağlıklı, mutluluk ve israfsız bir günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.